Bize hayal gibi gelen pek çok şeyde aslında birer gerçeklik payı vardır.
Sandığınız kadar yalnız değilsiniz. Dün kitap okuduktan sonra kitabımı, gözlüğümü ve kalemimi buraya bıraktım. Sandalyede tam bu oturduğum yerdeydi. Şimdi ise burada.
Nasıl? Hayır, deli olamam. Günlük hayatımda milyonlarca insan bana deli diyor ama deli olamam. Bunu kendime kanıtladım. <laughs> Kafayı yemek üzereyim. Bana lazım olan sadece sıcak sütlü bir kahve. Hayır, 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 hayır. Bu gerçek değil. Bu gerçek değil, bu gerçek değil, bu gerçek değil, bu gerçek değil. Hala rüyadayım, hala rüyadayım. Hala rüyadayım, hala rüyadayım. Hala rüyadayım. Korkmak yok. Artık korkmak yok. Seni buraya kim koydu? Evet, soruların cevabını alma zamanı. Ah! Ah! Ah!
Aa!